Merhaba arkadaşlar. Aziz Dedektör Teknoloji Merkezi'ne hoş geldiniz. Bir kez daha karşı karşıya sizlerle. Bugün sizlere daha önce tanıtımını yaptığımız JEOFİNDER A Z markasının uygulama ve testlerini yapacağız. Hem ofis içindeki standlarımızda hem de arazideki kayalık alandaki test yerlerimizde uygulamalarını yapacağız. Cihazımıza tanıtım yapacağımız ürünümüz JEOFİNDER A Z modeli. Şunu hemen on off tuşundan açma işlemini yapalım. Cihazımız yaklaşık yedi saniye içerisinde hazır hale gelecek. Ve ilk işlem olarak bütün metaller bölümüne düşecektir cihaz. Yani bütün metaller bölümünde bu kısım ayrımsız bölümdür arkadaşlar. Sol taraftaki bakın şurada görüyorsunuz bir bar grafikleri var yukarı doğru. Burası boşluk ve madenli yapılarda buradan barlar çıkacak. Grafikler aşağıya doğru. Sağ taraftaki barlar ise sesli, grafikler yukarı doğru. Herhangi bir metal, yani altın, gümüş, bronz veya değerli bir obje bulduğunuzda sesli bir şekilde barlar yukarı doğru çıkacaktır. Cihazımızın görmüş olduğunuz gibi beş tane tuş bölümü var. Açma kapama bölümüyle beraber artı bölümü aynı zamanda ayrım modudur. Enter, resetleme ve enterlama dediğimiz ve geçişlerde kullanılıyor. Eksi tuşumuz yine aynı şekilde sağ sol yönlendirme ve zemin ayarı bölümünde kullanılıyor. Menü bölümü ise menülerde gezme ile ilgili sayaçlarda işlem yapıyorsunuz. Şimdi eğer cihazla ilk defa araziye gelmişseniz kayalık ya da taşlık alanda zemin ayarı tuşuna basıp zemin ayarlama işlemi yapmanız lazım. Örneğin basalım. Bakın zemin ayarı. Otomatik ayar, manuel ayar. Buradan artı veya eksi ile aşağıya doğru geldiğinizde bakın burası manuel ayar, otomatik ayar. Örnekleme olarak toprakta yapılması lazım. Ancak biz size yine de ekranı göstererek işlem yapalım. Bakın havadaki değer. Bu ne demek? Cihazımız yerden yere paralel otuz ya da kırk santim havadayken Enter tuşuna basıyorsunuz. Yerdeki değer yere beş santime kadar yaklaştırıp tekrar enterlama yapıyorsunuz. Bu işlemi üç dört kez yapabilirsiniz. Ayarlandığı zaman zemin ayarlandı gelecek. Sonrasında tekrar Enter'a bastığınızda cihaz bütün metallerde arama moduna geçecektir. Şimdi burada önce bir uygulama yapalım. Herhangi bir parçayı algıladığında cihazımız fark etmiyor burada. Altın, gümüş, bronz hiç değişmiyor. Bakın. Bu şekilde tespitler yapacaktır.
Boşluk ya da madenli yapılarda bunu da bir gösterelim. Bakın sol taraftaki barlar çıkacaktır ve grafikler aşağıya doğru kıvrılacak arkadaşlar. Tabii boşluktan kastımız herhangi kuyu olabilir, tünel girişleri olabilir, mezar olabilir. Bunları bulmak için kullanılıyor. Tespit yaptıktan sonra cihazımızı bir otuz kırk santim kadar kenara çekiyoruz. Bakın şurada artı tuşuna ayrım yazar. Bastığımızda şurada görmüş olduğunuz bütün metaller ayrım moduna geçecek. Ayrım moduna aldığımızda cihazımız değerli olan altın türü bir metal algıladığında bu ses tonunda bu şekilde bir sinyal verecektir. Gümüş, bronz, kurşun, tunç türü metallerde bu ses de bu renkte işlem yapacaktır. Gördüğünüz gibi. Değersiz türü metallerde ise bakın bu ses de bu şekilde. Tabi burada şunu mutlaka belirtelim. Burada her şeyi çok yüzde yüz görüyoruz. Cihazlar arazide kullanırken yüzde otuzlara varan hata oluşma ihtimalleri olabiliyor. Bunu özellikle belirtelim. Bununla ilgili ayrıntılı bilgileri zaten müşteri temsilcilerinden alırsınız. Ya da ofise geldiğinizde uygulamada bunlar tek tek size anlatılacaktır. Şimdi bu işlem bittikten sonra yine artı tuşundan bakın tekrar bütün metallere dönüyoruz. Şimdi biraz kamerayı uzaklaştırarak geniş açıdan uygulamayı o şekilde yapalım. Uygulamada bir parça üzerine tekrar bütün metaller de göstereceğiz. Şu görmüş olduğunuz bakın küçük parçalar üzerinde önce ekran kısmında biraz gözüküyor değil mi yine hafiften?
Tabii hafiften.
Yavaş. Burada herhangi bir metal tespiti yaptığımızda bakın ayrım modunu aldığımızda yine aynı şekilde az önce yakın çekimini de yapmıştık sizlere bunu. Cihaz bilezik türü herhangi bir metali ya da küçük, çok küçük bir yüzüğü bakın bu ses tonunda biraz büyükse, bilezik kadar ebatlarında büyükse daha arka, daha geniş açılarda yine aynı bu şekilde göreceksiniz. Demir türü metalse bakın bu şekilde işlem yapacak. Gümüş, bakır türü ise bakın bu ses tonunda. Daha da şöyle biraz daha büyük parça üzerinde şunun içerisinde şöyle bir kamerayla gösterebilirsiniz. Bakın daha uzak noktalardan değerli olarak bunları da görebilir. Tekrar bütün metallere dönelim şurada.
Cihazımız parça ebatları biraz genişledikçe, büyüdükçe derinlik de ona paralel olarak artacaktır. Yani şu küçük parçalarda bakın arkadaşlar derinliğimiz ortalama yirmi santimle kırk, altmış, yetmiş arasında değişebiliyor parçanın ebatına göre. Biraz büyüdüğü zaman şuna benzer parçalarda seksen santimle bir, bir yirmi arası, bir buçuk metre arası. Biraz daha büyüdüğünde, daha büyük ebatlara geldiğinde bakın görüyorsunuz uygulamamızı. Şimdi parça büyüdükçe tabii derinlik artar. Yalnız bu görmüş olduğunuz parça manyetik alan oluşturulmuş olan bir parçadır. Yani toprakta uzun süre kaldığı zaman bu mesafeden çok rahat bir şekilde çeke, çekme özelliği vardır. Şimdi daha ayrıntılara devam etmeden önce cihazımızın arama şekli nasıldır özellikle bilmeyenler için orada bir işlemi görelim, sonra gelip tekrar devam edelim. Evet, şu anda e, arazide iki bin on yılında test amaçlı yaptığımız sahamızdayız. Burada görmüş olduğunuz taş duvarlarımızı görüyorsunuz. Şu anda tanıtacağımız cihazın markası JEOFİNDER A Z modeli. Fiyatı da son derece uygundur. Bu sahamızda bütün dedektör markalarının deneme ve testlerini yapıyoruz. Aynı zamanda toprakta iki bin on yılında Türkiye'de ilk defa toprağa koyulmuş test alanı olarak yapılmış bir alandır. Şimdi parçamızın testini yapacağız. Ömer Bey yaklaşık kırk kırk beş santim çapındaki büyük parçamızı bir toprağa bir koyarak, kayanın altına koyarak bir testini yapalım. Cihazımızı bir enterlayarak hemen üzerinden geçelim. Gördüğünüz gibi şu anda daha yapalım. Çok net bir şekilde algıladığını görüyorsunuz. Hemen kenarda şöyle bir enterladıktan sonra bir ayrım tuşuna basalım. Bir enterlayalım, tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi değerli bir parça olarak bunun ayrılamasını yapabiliyor. Zaman zaman e, değişiklik gösterebilir ayrım modlarında. Şimdi diğer bir model kenara çekelim, buradan kurtaralım. Şimdi tekrar ofiste diğer anlatım ve testlerimize devam edelim. Arazide kayadaki uygulamayı da gördünüz arkadaşlar. Oradaki standımız bizim iki bin on yılında yapmış olduğumuz bir test alanıdır. Hem dedektör sistemleri için hem de bilgisayarlı görüntüleme sistemleri, biliyorsunuz yeraltı görüntüleme cihazları vardır. Bununla da ilgili özel çalışmalar yapıyoruz. Yani yaklaşık mağazamızda on taneden fazla yeraltı görüntüleme cihazı mevcuttur. Bunlar ağırlıklı olarak Alman ürünleri ama Türkiye'deki özellikle Conrad, Proton gibi bütün modellerde mağazamızda mevcuttur. Bunların testleri için, uygulamaları için YouTube kanallarımıza ya da sosyal medya ağlarımızdaki Facebook ya da sitelerimizde aziz dedektör nokta com, dedektör videoları nokta com sitelerinden bunlarla ilgili geniş kapsamlı bilgi alabilirsiniz. Ya da YouTube kanallarımıza, Facebook'umuza abone olun. Yeni gelişen bütün cihazları ve videolarımızı takip edebilirsiniz. Şimdi cihazımıza tekrar dönelim.
Biraz da iç kısmını takip, anlatalım sizlere. Şu üst kısımda gördüğünüz gibi bölümler var. Ayarlar bölümü, zemin, işte sense dediğimiz hassasiyet. Şu anda ofis içi olduğu için altıdır. yedi, sekiz, dokuza kadar çıkabiliyor derinlik hassasiyetimiz. Bizim tavsiye ettiğimiz derinlik arazide yedi. Ses ayarımız ve ışık ayarımız. Menüden bakın basıyorsunuz. Cihaz ayarları. Yine dedik ya artı ve eksiyle devam ediyoruz. Bakın zemin ayarı, hassasiyet, sens, ses ayarı, ışık ayarı. Örneğin herhangi bir menü içerisinde oynamak istersek bakın Enter'a bastığımızda bir sayaç çıkacak. Buradan artı eksi ile işleme devam edebiliyorsunuz. İstersen tamamen de çok karartma imkanına sahip oluyorsunuz. Bu bütün işlemler için aynıdır. İşlemi bitirdikten sonra Enter'layıp devam ediyorsunuz. Diğer kısımlardan aynı şekilde ses, sensitivity ayarını da yükseltip düşürebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi bunu da yapabiliyorsunuz. Şu kısım zemin ayarı kısmı az önce göstermiştik. Ayarlar bölümü yine buradan enterlayalım. Cihazımızın içindeki diğer bölümlere gelelim. Değersiz şu anda açık. Derinlik tespiti, boşluk test, diller, fabrika ayarları. Bunlarla ilgili çok videomuzu doldurmama adına müşteri temsilcilerinden bilgi alabilirsiniz. Zaten size C D'ler de gelecektir. Orada da görürsünüz ayrıyetten. Buradan hemen çıkalım. Şu anda kapalı. İşlem yapalım. Menüye bastığımızda çıkıyoruz buradan. Evet. Şimdi bir de mağazamızın içerisinde dolaşalım. A beş cihazı zaten biliyorsunuz. A beşin aynı zamanda A üçü de var. Ekran kısmı son derece mükemmel, renkli ekran üzerine kurulu. İki başlıkla veriliyor. Bu cihazın da derinlikleri yaklaşık iki iki buçuk metreye kadar kesin sonuç. Çok daha büyük kütlelerde dört metrelere kadar çıkabilme özelliği de var. Bunun videolarını YouTube kanallarımızda ya da Facebook'ta ya da sitelerimizde ayrıntılı görebilirsiniz. Hemen şu yan tarafa doğru kamerayı çevirelim. Burada yine diğer ürünlerimiz, kendi fabrikamıza ait olan ürünlerimizi görüyorsunuz. Az önce tanıtımını yaptığımız JEOFİNDER ürünü. Bunlar tabi böyle parçalanmış halde bir çanta içine takım haline gelecek. Bunun yine bir üst versiyonu var. Plus, çift başlıklıdır. İki teknoloji, iki sistem bir arada. Bunun da videolarını yine izleyip takip edebilirsiniz. Diğer markalı ürünleri de yine aynı şekilde standımızda var. Ve şirketimizin e, satmış olduğu, özellikle kendi fabrikamızda üretilen modellerin tamamının ismi, e, marka tescil belgeleri mevcuttur arkadaşlar. Hem şirketimizin hem de ürünlerimizin. Az önce tanıttığımız ürünün JEOFİNDER markasını görüyorsunuz. Yine benim yaklaşık geçen itibariyle gelen bir belgem var. Bu koleksiyonerlik belgesi. Yani tarihi eserleri koruma ve satın alma ile ilgili bir belgedir bu. Yani sizlerin ya da benim kendi bulmuş olduğum arkeolojik yapılar, Roma dönemi, Bizans dönemi, bu tür yapılarında kendim alabilme imkanına Allah'ın izniyle sahibim. Bu benim bir arzumdu. Yaklaşık yirmi yıldan beri. E, bunu da çok şükür Allah-u Teala gerçekleştirdi ve nasip etti bizlere. Burada diğer marka model ve kutular içerisinde hemen hemen her marka dediğim gibi mağazamızda mevcuttur. Buraya geldiğiniz zaman bunları test edebilirsiniz. İsteyenler de arazide e, posta ödemeli olarak da arazide uygulama yapılıp satışı da yapılıyor. Posta ödemeli de adresinize geliyor sizlere. Az önceki vermiş olduğumuz, anlatmış olduğumuz cihazımız Jeofinder markası kırk santimlik başlık üzerine kurulu arkadaşlar. Yani derin arama başlığı dediğimiz bir modeldir. Bu modelle birlikte gelecektir cihaz size. Bunu da ayrıyeten söylemiş olalım. Diğer markalarımıza zaten e, ikinci elde zaman zaman elimizde olan markalarımız var. İkinci elle ilgili özellikle şirketimizin iki bin on yılında başlatmış olduğu kiralama sistemi vardır. İster toprak altı görüntüleme sistemlerinde, ister de dedektör sistemlerinde iki yüz T L'den başlayan kiralama sistemleri mevcuttur. Bununla ilgili sitelerimizden ya da YouTube kanallarımıza abone olun. Bu sistemlerin hem videolarını izleyebilirsiniz hem de oradaki telefon numaralarını aradığınızda müşteri temsilcileriyle görüşerek sizin arazideki yapınıza uygun, bütçenize uygun, hangi derinlikte cihaz istiyorsanız bu cihazlarda seksen santimle iki iki buçuk metreye kadar nettir. Dedektörlerde zaman zaman üç veya dörde kadar da çıkabiliyor. Görüntüleme sistemlerinde ise bilgisayarlı, bunlarda dört ile on iki metreye kadar görüntü alabiliyorsunuz. Bunlarla ilgili geniş kapsamlı bilgiyi ofise geldiğinizde hem çayınızı kahvenizi içerken burada görebilir, test ve eğitimden alabilirsiniz. İsterseniz de eğer cihazı kullanımını biliyorsanız, ki dedektörlerin kullanımı son derece kolay ve basittir, zor değildir. Size kılavuzlarla birlikte gelecektir bunlar. Bunların çantaları çantasıyla birlikte hazır adresinize gelecektir. Bir de size o çantanın içindeki neler gelecek bir de onları gösterelim size. Şimdi cihazımızla birlikte şu şekilde hemen bir açalım. Kamerayı da yaklaştır istersen. Şöyle bir kılıf içerisine gelecek ekranı korumak için. Muhafazalı gelecek. Bunu çıkartıyorsunuz buradan. Bu şekilde en büyük parçamız bu. Zaten bobinimizi az önce anlatmıştık. Burada garanti belgesi, kullanma kılavuzu, pratik kullanma kılavuzu ve adınıza fatura gelecek. Kulaklık, şarj aleti ve alt bağlantıları. Bobinle aradaki bağlantıyı sağlayan borular var. Bu şekilde komple takım buradan geldiğinizde bu şekilde alacaksınız. İsterseniz posta ödemeli, isterseniz de posta ödemeli cihaz adresinize gelecek, ister kapınıza kadar, ister bulunduğunuz yerde postaneye gelir. Aynı şekilde burada videosunu izlediğiniz cihaz adresinize gelir, açarsınız, bakarsınız, ondan sonra gidip ücretini ödeyip cihazı satın alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.